Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi on yedi Eylül Dünya Temizlik Günü dolayısıyla çevre temizliğinin önemine dikkat çekmek amacıyla gönüllü gençlerin ve paydaş kurumların da destekleriyle Karaköprü Mesire Alanı'nda çöp toplama etkinliği düzenledi.
İklim değişikliğiyle birlikte atık yönetimi ve çevre bilincinin önem kazandığı şu dönemde bilinçsiz tüketiminin olumsuz getirisi olan çöp körlüğüne dikkat çekmek amacıyla on yedi Eylül Dünya Temizlik Günü'nde seksen bir il genelinde atık farkındalığı yaratmak için doğaya atılan atıklar toplandı. Türkiye'de eş zamanlı olarak büyük bir çevre temizliği hareketi gerçekleştirildi. Şanlıurfa'da bu yıl etkinliğin adresi Karaköprü Mesire Alanı oldu.
Evet evet. Hadi el sallayın.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin destekleri, paydaş kurum ve sivil toplum kuruluşlarının da katılımıyla mesire alanına atılan pet şişe, izmarit, poşet gibi doğada uzun yıllar kalan ve çevreye ciddi zararları olan atıklar toplandı.
Amca siz şöyle geçelim.